Dünya buna inansa, söylesenize. Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa. Uzakta sonsuza.
İhal etmiş Türk büyüklerinin ve kahraman şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından Bursa Anadolu Kız Lisesi eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Saygı duruşu, İstiklal Marşı. Dikkat!
23 Nisan'ı kutluyoruz. Bütün öğrencilerimizle, velilerimizle, öğretmenlerimizle kenetlenerek bu mutlu günü hep birlikte geçireceğiz. Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Milli eğitimde ve dünyada en önemli varlık sebebi evlatlarımız, çocuklarımız. Çocuklarımız da bize emanet. Biz bu emanetin farkındayız ve emanete sahip çıkmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu çocuklarımızı daha iyi bir dünya için, daha iyi bir gelecek için, memleketimize faydalı, değerleri yüksek bireyler olarak yetiştirmeye devam edeceğiz. Hep birlikte bugün çok coşkuluyuz. Bu önemli şehirde, Bursa'da hep birlikte bayramı öğrencilerimizle birlikte, velilerimizle birlikte kutlamaya devam edeceğiz.